Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Skywars'ın çok güzel bir bölümünde devam ediyoruz. Şu an 993 puanız. Umarım bu eli alır ve 1K alırız. Hadi hemen eli alalım. Abi mikrofon beni bugün delirtecek. Bir adam akıllı tutturamadım. Dur lütfen artık dur. Dur, dur. Durmuyor vallahi. Bir dakika, ben bunu durdurmasını bilirim de. Tamam, durdu. Hemen lav kovası. 2. Şunu şuraya, şunu şuraya. Bunu buraya, bir de bu. Tamam. Yol iyileştirme. Tamam. Bir de örümcek ağı belki. Bir de pantolon alak ya. Tamam. Şimdi 1, 2, 3, 3, 3, 4. Tamam, 4 gitmiş. Ha, bir de şu. Karşımda öyle hareketler yapılmasına izin vermem. Bir de bu gitti. Bir de şunu götürürüz birazdan. Biz de bir yol yapalım hemen ortada kimse yokken. 4 kişi kalmış. 3 düşman. Hadi hadi hadi. Tamam. Şu an hiç kimse yol yapmıyor ortaya. Bir şunu alalım, bir şunu alalım. Şu iron'ı giyelim hemen. Tamam. Buradakiler şu. Şu, tamam. Şunu atalım, şunu alalım. Bir ok toplayayım şuradan. Ha, Apple, tamam, Apple güzel. Tamam, bu kadar ok yeterli. Bakalım neredeler? Neredeler? Ha, şu adamı keselim hemen. İkinci, üçüncü. Bir bak lan bana. Bittin, bekle. Bittin sen, bekle.
Gel haydi gel, ne oldu? Haydi. Vur haydi. Vur. Bak vurdu, görüyor musun? Nereye saklandı lan bu? Ha, ha. Ne oldu lan? Başka kim? Ha şu. Hadi ya, ben bunlara karışmayacağım bana. Bir şey çıksaydı iyiydi. Ender incesi. Yani Ender gözü. Ama çıkmadı maalesef ki. Maalesef çıkmadı. Ulan bir öl artık ya. Of, ne çok kaçtın. Bunun oku bitti galiba. Ok topluyor. Vur. Öldü sandım. Bahçem şimdi ben bu çocuğu kesmeyeyim mi? Tamam. Zaten orada adam yok. Hadi ya bir gel artık da şu el bitsin. Hı, geldi. Ulan öl la. Of, adamı uğraştırıyorsun ya. Bir de kesecekmiş gibi böyle uğraşmalarından nefret ediyorum. Gelip gidip kaçıyor şimdi. Ben buna ne yapayım ya, of. Hem adam akıllı durmuyor hem kaçıyor.
Hı. Tam güzel bir yer yaptık. Bir de şurayı şöyle kapattık mı? Ha, tamam, şöyle vururuz şurada. Gel gel. Gelsene. Abicim gelmiyor. Gel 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 gel. Bak tam ölecek, kaçıyor ya. Yeter lan, bekle. Bir de beni aşağı attın, bekle. Şuradan bir taş alıp ben bu çocuğu kesmezsem. Gel. Hı. Gel lan. Ulan bir gelmedi la. Hı. Mal. Mal. Tamam. Beyler eli kazandık. Daha çok istiyorsanız tabii ki dediğim gibi like butonuna basabilirsiniz. Ve 1K olmuşuz. Evet, tebrik ediyorum. Kendimi tebrik ediyorum ve sizler olmasaydınız böyle olmazdım. Çünkü video çekmezdim ve Minecraft'ı bu kadar çok oynamazdım. Sizlere de teşekkür ediyorum. Kendime de teşekkür ediyorum. Evet beyler, umarım kanalıma abone olursunuz. Daha çok istiyorsanız like butonuna basabilirsiniz dediğim gibi. 8 dakika oldu. Hoşçakalın diyelim, bitirelim.